2'ye hoş geldiniz. Part 1'i izlemediyseniz bu videoyu izlemeyin. Hemen çıkın bu videodan. Hemen öbür videoya girin. Hadi bir. Evet. Devam edelim. Devam edelim. Ne?
Neyse. Ziya'nın yani babamın burcu ne?
Evet, biliyorum. Çok kolay. Baba bilirsin bunu.
Neydi lan?
Baba çünkü yani arkadaşlar bak söylemek istemiyorum ama.
Oğlak.
Öyledir.
İngilizce biliyor musun?
Oğlak. Oğlak dedim ben.
Değil.
Ne?
Evet, cevapları duyalım.
Ben.
İkizler.
Doğru cevap Sudenaz'a gidiyor.
İkizler. İkizler. Baba sen.
Yahu evet.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Babam galiba hayatı görmüyor.
Hayat. Hayat zordur be güzel kızım.
5.
Buraya koyuyoruz.
5-2 gidiyoruz.
5-2 mi? Tamam şimdi.
Evet, 6. soruya geliyoruz.
Şimdi atak yapmam lazım benim.
Başlayalım mı?
<laughs> Atamaz.
Evet.
Çünkü hepsini ben yazdım arkadaşlar. Hepsini cevap.
Evet, 6. sorumuz Sudenaz en çok baktığı internet uygulaması nedir?
Evet, biliyorum.
İnternet uygulaması mı?
Evet.
Ha, tamam.
Bunu bilirsin baba ya. Arkadaşlar her yerden buna bakıyorum.
Oo.
Evet, buldum. Yani.
Evet.
En kolay soru bu değil miydi ya?
YouTube. YouTube.
İki kişiye de puan gidiyor.
S Z 6 3.
Evet. Ama bu haksızlık ya. Sen kendin buldun, sen kendin soruları yaptın.
Ama bir şey diyeceğim. Bu sorudan sonralarını bu sorudan sonralarını
Başkası yapacaktı. Tamam hadi hadi gelsin soru gelsin.
7. soruya geliyoruz.
evet.
Tamam.
Survivor'da Sude'nin tuttuğu
Takım.
takım nedir?
Evet. Biliyorum. Ben de biliyorum. Arkadaşlar ben her sene bu takımı tutuyorum.
Doğru cevapları duyalım.
Ünlüler.
Ler.
İki kişiye de puan gidiyor.
Evet. Arkadaşlar bir dakika, bir dakika.
Sırada 8. sorumuz var.
Hemen skoru yazalım. 7 4.
<clears throat>
Tamam.
Geçelim mi?
Evet.
Yapabilirsin.
Geçelim.
Evet, geçelim.
Geçelim arkadaşım.
Ziya'nın Survivor'da tuttuğu takım nedir?
Tamam. Tutmadım arkadaşlar. Her sene onu.
Ula böyle kolay soruyu bana sorsun da ben ne bileyim.
<laughs> Yani ama öbürleri zor.
<laughs>
Vallahi öbürleri zor. 9-10 çok zor arkadaşlar.
Cevapları duyalım.
Haberiniz olsun.
Gönüllüler.
Görürler.
İki kişiye de puan gidiyor.
Evet. Buraya S. Z yazalım. 8 4.
Ne dördü?
9. soruya geldik.
Ay bir dakika, bir dakika ya.
İki, iki kere altı.
5 5 5 5 5 ya.
Altıydı mı ya?
5 ya. Evet.
Tamam.
Evet, şu anda en kolay sorularımızdan birine geldik.
Hı.
Zor.
Sude'nin en sevdiği yarışma nedir?
Ne yarışması?
Bildiğin yarışma.
Ha. Tabii en çok izledi.
<laughs> Arkadaşlar yanlış yazıyor. Bak.
Yazım hatası var. Yazım hatası olursa kabul etmiyoruz ona göre.
Ya olsun, Survivor mıdır, Survivor mıdır?
<laughs> Survivor.
Tamam işte ikimiz aynı puanlamayı yaz.
S.
Evet.
Z. Bir dakika, bir dakika.
Kanal hakkı.
9 6.
İki kişiye de puan gidiyor.
Tamam.
Ha.
Evet.
Soru 10. Son soru.
Evet.
Sude'nin en sevdiği dizi yani film hangisidir?
Çok kolay. Bak bunu sen de seviyorsun. Çok kolay. Biraz düşünmem lazım.
Onu ben de mi seviyorum?
Evet.
Yok, Sude Çukur sevmez. Yok yok, Çukur sevmez Sude. Sude dur.
Çukur sevmem ben.
Ha. Neydi o ya? Evet.
Kuzey Yıldızı mı?
Evet.
Arkadaşlar.
Doğru cevap Sudenaz'a gidiyor.
Ama sen Kuzey Yıldızı'nı daha çok seviyorsun.
Başka soru yok.
Evet. Çukuru severim. Çukuru severim ki. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı ama son olarak bir şey söylemek istiyorum. Bu videoların daha fazlasını istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Destek olursunuz. Bay bay.